Sevgili öğrenciler, değerli meslektaşlarım, 10 Nisan 1845 tarihinde kurulan Emniyet Teşkilatımızın 163. kuruluş yıl dönümünü siz çok değerli misafir konuklarımızla birlikte kutlamanın onur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadığınız için teşkilatım ve şahsım adına sizlere teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Halkımızın huzurunu, güvenliğini ve esenliğini sağlamak olan teşkilatımız bu görevini yaparken anayasa ve yasalar çerçevesinde Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı insan hak ve özgürlüklerine saygı göstererek büyük bir özveriyle yürütmektedir. Biz Alaplı İlçe Emniyet Müdürlüğü olarak gece gündüz demeden fedakarca yürüttüğümüz bu kutsal görevi yaparken en büyük desteği de siz değerli, değerli Alaplılı vatandaşlarımızdan almaktayız. Sizlerin bu desteği ve güveni bizi son derece mutlu etmekte ve çalışma şevkimizi artırmaktadır. Teşkilat olarak görevimizi ifa ederken dürüst, tarafsız, adil ve inandırıcı tarzda bir görev, anlayış ve bilinciyle hareket etmekteyiz. Günümüzdeki teknolojik gelişmeler ve hızlı kentleşmenin de göz önünde alındığında suç ve suçla mücadelede toplum desteğinin çok önemli olduğunu bilmekteyiz. Siz değerli Alaplı hemşerilerimizden bugüne kadar aldığımız destekle ilçemiz genelinde suç ve suçlularla mücadelede etkili olduk. Başarılı çalışmalarımızın bundan sonra da devam etmesi için sizlerin her zamankinden daha fazla bir şekilde bizleri desteklemeye devam edeceğinize inanıyoruz.
Değerli meslektaşlarım, bugün teşkilatımızın 163. yılını kutlamaktayız. Yaklaşık 250 bin kişilik köklü bir teşkilatın mensupları olarak gece gündüz demeden gerekirse canımız pahasına vatandaşlarımızın can, mal ve namusunu korumak, huzurunu sağlamak için çalışmaktayız. Bu kutsal görevi yerine getirirken Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi polis bir anne kadar şefkatli, bir hukukçu kadar adaletli, bir asker kadar disiplinli olacaktır sözleri ışığında hareket ederek toplumun desteğinin devamını sağlayacağız. Çünkü bu destek bizlerin de özverili çalışmalarıyla birleşince başarılarımız daha da artacak ve teşkilatımız toplum hayatındaki onurlu yerini koruyarak suç işlemeye meyilli olanlara korku verecektir. Bu vesileyle vatan uğruna canını seve seve feda eden şehitlerimize ve ebediyete intikal eden gazilerimize rahmet, hayatta olan gazilerimize sağlık, geride kalan ve bize emanet olan dul ve yetimlerine hürmet eder, emeklilerimize ve halen görevleri başında olan tüm meslektaşlarıma sağlık, mutluluk ve esenler diler. Hepinize saygılar sunarım. Arz ederim.
Hepimizin bildiği gibi Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 163. yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Ben hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Geçmişten bugüne 1845 yılından bugüne kadar geldiğimiz zaman Türk Polis Teşkilatı'nın 163 yıllık sürede çok büyük bir mesafe aldığını ve günden güne geliştiğini görüyoruz. Bugün 250 bin personele sahip Türk Polis Teşkilatı nüfusumuzun da yaklaşık kentleşmenin artmasıyla birlikte %60'lar seviyesinde hizmet etmekte. Ayrıca tabii ki gelişen ve ilerleyen teknolojik imkanlardan faydalanmakta. Ancak teknoloji geliştikçe de suçlarda ve terör örgütlerinin uyguladığı yöntemler de eskisine oranla daha nitelikli hale gelmekte. Bu nedenle de Türk polisinin gerçekten çağımıza ve ilerleyen dünyaya ayak uydurması ve teknolojik imkanlardan faydalanması gerekiyor. İlçemizde de gerçekten arkadaşlarımız %90'lara varan suçları aydınlatma oranıyla büyük başarı elde etmiş durumdalar.
TMK'ya göre 100 olan kadromuzun 50 adedi dolu olup bu kadroyla yaklaşık iki misli bir hizmet veriyorlar ve gece gündüz gerçekten güzel bir hizmet veriyorlar. Ayrıca Alaplı'mızda halkımızın burada da bugün burada görüldüğü gibi Türk polisine büyük bir desteği var. Ben bundan dolayı Alaplı halkına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Alaplı'mızda gerçekten polisimize bu yıl itibariyle burada da biraz sonra ödülleri vereceğiz. İş adamlarımızın, halkımızın araç gereç noktasında olsun çok büyük destekleri oldu. Ben bundan dolayı iş adamlarımıza sonsuz müteşekkirim. Önümüzdeki süreçte de inşallah MOBESE sistemine yönelik çalışmalar yapabilirsek Alaplı'da herhangi bir eksikliğimiz olduğuna inanmıyorum. Kalmayacak inşallah. Ben burada sözümü bitirirken görevleri başında şehit olan aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Kahraman gazilerimize minnet ve şükranla kendilerini yad ediyorum. Görevi başında görevine devam eden tüm emniyet teşkilatı mensuplarımıza, emeklilerine, eş ve çocuklarına ömür boyu sağlık, mutluluk, başarı dileklerimle hepinize saygılar sunuyorum.